Bölüm on dört. Unutma ki var olan her şey gerektir. Sen bilmesen de. Allah gerektir, şeytan gerektir. Melek gerektir, peygamber gerektir. Mümin gerektir, kafir gerektir. Dindar gerektir, dinsiz gerektir. Işık gerektir, karanlık gerektir. Gece gerektir, gündüz gerektir. İyi gerektir, kötü gerektir. Düzen gerektir, kaos gerektir. Bilgili gerektir, bilgisiz gerektir. Artı gerektir, eksi gerektir. Güzel gerektir, çirkin gerektir. Savaş gerektir, barış gerektir. Yaşam gerektir, ölüm gerektir. Cennet gerektir, cehennem gerektir. Beden gerektir, ruh gerektir. Kör gerektir, gören gerektir. Sakat gerektir, sağlam gerektir. Zengin gerektir, fakir gerektir. Zalim gerektir, merhametli gerektir. Kral gerektir, uşak gerektir. Kadın gerektir, erkek gerektir. İnsan gerektir, hayvan gerektir. Bitki gerektir, toprak gerektir. Su gerektir, hava gerektir. Cimri gerektir, cömert gerektir. Asi gerektir, ititkar gerektir. Beyaz gerektir, siyah gerektir. Genç gerektir, yaşlı gerektir. İmanlı gerektir, imansız gerektir. Görünen gerektir, görünmeyen gerektir. İkilik gerektir, birlik gerektir. Konuşmak gerektir, susmak gerektir. Sevgi gerektir, kin gerektir. Sabır gerektir, kızgınlık gerektir. İnanç gerektir, inansızlık gerektir. Kibir gerektir, tevazu gerektir. Merhamet gerektir, acımasızlık gerektir. Doğruluk gerektir, yalan gerektir. Adalet gerektir, adaletsizlik gerektir. Affetmek gerektir, öç almak gerektir. Fedakarlık gerektir, bencillik gerektir. Onur gerektir, onursuzluk gerektir.
Denge gerektir, dengesizlik gerektir. Saflık gerektir, bulanıklık gerektir. Cesaret gerektir, korkaklık gerektir. Bilgi gerektir, bilgisizlik ve cahil gerektir. Söven gerektir, sövmeyen gerektir. Başlangıç gerektir, son gerektir. Kıyamet gerektir, kıyam gerektir. İbadet gerektir, eğlence gerektir. Zararlı gerektir, zararsız gerektir. Dost gerektir, düşman gerektir. Akıllı gerektir, deli gerektir. İrade gerektir, nefis gerektir. Üretim gerektir, tüketim gerektir. Tüketen gerektir, üreten gerektir. Suçlu gerektir, suçsuz gerektir. Suç gerektir, ceza gerektir. Varlık gerektir, yokluk gerektir. Hak gerektir, batıl gerektir. Dert gerektir, derman gerektir. Yaz gerektir, kış gerektir. İlkbahar gerektir, sonbahar gerektir. Erdem gerektir, erdemsizlik gerektir. Altın çağ gerektir, gümüş çağ gerektir. Bronz çağ gerektir, demir çağ gerektir. Mehdi gerektir, Deccal gerektir. Alt benlik gerektir, orta benlik gerektir. Üst benlik gerektir, arınmak gerektir. Var olan gerektir, yok olup dönüşen gerektir. Çünkü iyiliği canlandıran kötülüktür. Çünkü Allah'ı canlandıran şeytandır. Çünkü artıyı canlandıran eksidir. Çünkü ışığı canlandıran karanlıktır. Çünkü gündüzü canlandıran gecedir. Çünkü varlığı canlandıran yokluktur. Çünkü yaşamı canlandıran ölümdür. Çünkü sevgiyi canlandıran kindir. Çünkü düzeni canlandıran kaostur. Çünkü bilgiyi canlandıran cehalettir. Çünkü güzelliği canlandıran çirkinliktir. Çünkü imanı canlandıran küfürdür. Çünkü hakkı canlandıran batıldır. Çünkü erkeği canlandıran kadındır. Çünkü kadını canlandıran erkektir. Çünkü adaleti canlandıran adaletsizliktir. Çünkü dostluğu canlandıran düşmanlıktır.
Çünkü iradeyi canlandıran nefistir. Çünkü cesareti canlandıran korkaklıktır. Çünkü cömertliği canlandıran cimriliktir. Çünkü dengeyi canlandıran dengesizliktir. Çünkü affetmeyi canlandıran intikamdır. Çünkü erdemi canlandıran erdemsizliktir. Çünkü Mehdi'yi canlandıran Deccal'dir. Yani kötülük olmazsa iyiliğin kıymeti bilinmez. Karanlık olmazsa ışığın kıymeti bilinmez. Batıl olmazsa hakkın kıymeti bilinmez. Şeytan olmazsa Allah'ın kıymeti bilinmez. Deccal olmazsa Mehdi'nin kıymeti bilinmez. Bilgisizlik olmazsa bilginin kıymeti anlaşılmaz. Çirkinlik olmazsa güzelliğin kıymeti anlaşılmaz. Cimrilik olmazsa cömertliğin kıymeti anlaşılmaz. Korkaklık olmazsa cesaretin kıymeti anlaşılmaz. Zalim olmazsa merhametin kıymeti anlaşılmaz. Gece olmazsa gündüzün kıymeti anlaşılmaz. Körlük olmazsa görmenin kıymeti anlaşılmaz. Sakatlık olmazsa sağlamlığın kıymeti anlaşılmaz. Ölüm olmazsa yaşamın kıymeti anlaşılmaz. Kibir olmazsa tevazunun kıymeti anlaşılmaz. Yalan olmazsa doğruluğun kıymeti anlaşılmaz. Adaletsizlik olmazsa adaletin kıymeti anlaşılmaz. Kin olmazsa sevginin kıymeti anlaşılmaz. Savaş olmazsa barışın kıymeti anlaşılmaz. Bitki olmazsa toprağın kıymeti anlaşılmaz. Cehennem olmazsa cennetin kıymeti anlaşılmaz. Kötülük olmazsa iyiliğin kıymeti anlaşılmaz. Çünkü biri olmadan öbürünün kıymeti bilinmez ve anlaşılmaz. Yani kadını var eden erkektir ve erkeği var eden kadındır. Birini var eden ve canlandıran öbürüdür. Ki biri olmadan diğeri olmaz ve kıymeti anlaşılmaz. Onun için her şey birbirini doğurmak veya tamamlamak ya da fark edilmesini sağlamak için gerekli ve zaruridir. Bütün zıt kutuplar birbirini doğururlar ve tamamlarlar. Onun için var olan her şey gerekli ve zaruridir. Erkeği var eden kadındır ve kadını var eden erkektir. Biri olmazsa nasıl diğeri olmaz ise veya diğeri anlaşılmaz ise, bütün zıtlıklar ve karışıt, karşıtlarda diğerinin varlığının olması ve de anlaşılması için gerekli ve zaruridir.
Onun için birinin var olması için diğerinin varlığı gerekli ve zaruridir. Biri olmadan öbürü olmaz. Onun için her şey gerektir. Yani var olan ve birbiri için gerekli olan her şey, Allah'ın varlığının ilk hali olan artı ve eksi kutuplu alt benliğinin görüntüler dünyasındaki pozitif ve negatif yönlerinin madde alemindeki etkileşimi, görünümü, tezahürü ve biçimi, biçimidirler. Onun için var olan hiçbir şeyi asla yadırgamayın, hor görmeyin ve onların Allah'ın varlığının alt, orta ve üst benliklerinin değişik biçim ve tezahürleri olduğunu ve her şeyin Allah'tan olduğunu, zaruri ve gerekli olduğunu asla unutmayıp ona göre hareket edelim yaşamımız boyunca. Ki doğru davranıp hareket ederek arınıp tekamüle ve Allah'ın varlığının sonsuz güzelliğine ulaşabilelim. Zira bütün zıt kutuplar olgunlaşabilmemiz, arınmamız, tekamüle ulaşmamız, hakikate varmamız ve sınanabilmemiz için gereklidirler, zaruridirler. Böylece bizler bütün olumlu ve olumsuzluklardan geçerek gerçekleri ve hakikati görüp anlar ve zamanla olgunlaşıp ona göre hareket edip arınarak hakikate ve tekamüle ulaşırız. Hakikate ulaşmamız için nefsimizle yoğun bir mücadeleye girerek, bu on iki erdem ve fazileti yaşamımıza geçirerek, kendimizi bulup bilgiye ulaşarak, arınıp Allah'a dönerek her türlü bilgiye ulaşırız. Böylece arınma yolundaki mücadele esnasında Allah'ın hakikati, Allah'ın hakikat ruhundan bilgiler bizim özümüze akıp her şeyi anlar ve de algılayıp idrak ederek o bilgi, hakikat ve güzelliklerin özüne varmış oluruz. Ki nefsimizle mücadele etmezsek ve bu erdem ve faziletlere uymazsak, bilgi bize verilse de algılayıp anlayamayız ve de yanlış algılayıp yanlışlar yaparız hayatımız boyunca. <clears throat> Böylece kendimizi karanlığa ve kötü bir kader ve kötü bir kader yaşamaya mahkum edip derecemizi düşürmüş olup birçok hayat boyunca ona geri düzeltmeye, onu geri düzeltmeye uğraşırken nice acı ve keder dolu beden, bedenlenmeler ve hayatlar yaşarız.
Bütün bu zıtlıklar sayesinde gerçekleri daha net görüp anlar ve böylece belli bir zaman içinde idrake varıp olgunlaşır ve tekamül yolunda ilerleyip gerçeğe ve hakikate zamanla ve birçok yaşam ve bedenlenme süresi içinde ulaşırız. Dolayısıyla Allah her ne yarattıysa gerektiği için yaratmıştır ve hiçbir şey boşuna yaratılmamış olup bir sebep için yaratılmıştır mutlaka. Bizler bunu anlasak da anlamasak da gerçek budur ve bu gerçek ebedi olup asla değişmezdir. Onun için asla hiçbir şeyi hor görmeyelim, hiçbir şeyden tiksinmeyelim ve hiçbir şeyi pis veya kötü görmeyelim. Çünkü Allah ne yarattıysa güzel ve mükemmel yaratmış ve de gerekli olup gördüğü için yaratmıştır. Boşuna yaratmamıştır hiçbir şeyi. Onun için canlı veya cansız olan bütün varlıklar gerekli olan yaşam ve tekamül zincirinin birer halkasıdırlar ve birinin olmaması diğerlerinin de varlığını tehlikeye sokup sekteye uğratarak arınma ve tekamül yolunda ilerlemeyi geri bırakıp sekteye uğratır. Onun için varlığın her birimine ve halkasına sahip çıkıp korumalı ve yok olmasına asla göz yummamalı veya yok etmemeliyiz ki kendi geleceğimizi ve de tekamülümüzü geciktirip sekteye uğratmayalım. Zira her şey gerektir ve bir iş için vardır. Ki her şey zıttının daha iyi anlaşılması içindir vardır ki dünya denen mekanda ve evrende var olan ve tezahür eden her şey gerekli ve zaruri olduğu için vardır, yarat vardır, yaratılmış ve de tezahür ettirilmiştir. Bizlere düşen bu gerçeği ve hakikati görüp ona göre hareket etmek ve bu yolda arınarak hakikate ulaşıp gerçek birer insan olup idrake varıp tekamül yolunda ilerleyerek ebedi mutluluğa ve ebedi huzura ulaşarak varlığımızın gereğini ve sebebini gerçekleştirip yerine getirmektir. Zira hangi dinden, hangi mezhepten, hangi tarikat ve yolda olursak olalım, bu erdem, fazilet ve değerlere sahip olursak, gerçek insan olmuş oluruz ve gerçek insan olunca da dinlerimizin bize müjdelediği kurtuluşa ulaşıp cennete gideriz veya daha ötesine ulaşarak varlığımızın gereği ve sebebi olan arınma ve tekamülümüzü gerçekleştirip Allah'a ulaşıp sonsuz yaşam ve güzelliklere kavuşuruz kesinlikle.
Bu bağlamda belli bir bilinç seviyesinde olup varlığımızın sebebini daha tam idrak edip anlamamış olan normal dindarlar cennette ulaşmak için çabalarlar. İdrake varıp varlığımızın amaç ve sebebini alı, anlayıp idrak etmiş olanlar, olanlar da dinlerin çok ötesine geçerek cennete gitmek için değil, Allah'a ulaşmak için arınıp tekamül yolunda ilerleyip zirveye ulaşarak varlıklarının amacını gerçekleştirip Allah'a ve sonsuz güzelliklere ulaşarak ebedi güzelliklere kavuşup bir daha bedenlenmek veya gelip gitmek mecburiyetinden kurtulmuş olup özgürleşirler. Böylece onlar gerekli ve zaruri olduğunda gönüllü olarak bedenlenerek, gezegenlerdeki olumsuz gidişatı düzelterek tekrar ebedi mekanlarına dönerler. Artık onlar için her türlü zorluk ve olumsuzluk bitmiş olur ve her daima mutlu ve huzurlu olup sonsuz coşku ile mest olurlar her an ve ebediyen. Yunus Emre'nin cennet cennet dedikleri birkaç köşk ile birkaç huri, dileyene serv, sen ver onu, bana seni gerek seni deme sözü idrake varıp, cennet ve cehennem ikilemini de aşıp, birliğe ulaşıp, bir olana kavuşma ve sonsuz güzelliklere yaşama idraki ve isteği noktasıdır. Varlığımızın amacını bu noktaya ulaşınca tamamlanmış oluruz ancak. Cennet ve cehennem ikilemi bu noktanın bir alt basamağı ve aşamasıdır. Onun için kıyamet sürecinde olduğumuz bu süreçte ve zamanda cennet ve cehennem ikilemini aşıp varlığımızın amacını gerçekleştirmek için nefsimizle yoğun bir mücadele edip onu yenerek, özgürleşerek, arınma ve tekamül yolunda hızla ilerleyerek, saf ve tertemiz hale gelip negatif yanımızı pozitife çevirerek son aşamaya ulaşarak ebedi yaşam ve ebedi güzelliklere kavuşarak varlığımızın amacını gerçekleştirelim. Bunu sonraki insanlık nesillerindeki sürece ve kıyametlere bırakmadan bu son zamanda tamamlayalım. Olur mu kardeşlerim? Sizler benim için çok önemli ve değerlisiniz. Sizler, sizleri çok seviyorum ve hepinizin arınıp kurtulması ve de varlığınızın amacını gerçekleştirmeniz için ölümüne mücadele edip var gücümle çalışarak sizlere hizmet edeceğim inşallah.
Bu yolda bütün inançlar, mezhepler ve yollar üzerinde hareketle kendi inancında ve yolunda samimiyetle çabalayan herkes cennete gider veya daha öteye ulaşmak için nefsiyle mücadele ederek onu yenip, arınıp tekamüle ulaşarak varlığının amacını gerçekleştirmiş olur. Onun için kimse başka dinlere, mezheplere, gerçek tarikat ve yollara mensup olan insanların cennete gitmeyeceğini söyleyip kendisini kandırmasın ve Allah'ın işine karışmasın. Kendi dininde, inancında, mezhep, tarikat ve yolunda adalet, doğruluk ve hak üzere hareket ederek insancında samimi olup, e, inancının gereğini yerine getirip kendisini düzeltsin ki daha iyi bir insan olup, daha iyi bir dindar ve mümin olup, cennette veya tekamül yolunda ilerleyip zirveye ulaşmaya hak kazanmış olsun. Zira başkalarıyla uğraşıp, başkalarının kusurlarını araştırıp ortaya döküp, kendisini iyi ve başkalarını da kusurlu olarak gören bir insan, hangi din, mezhep, tarikat ve yolda olursa olsun Allah katında iyi ve makbul bir insan değil. Tam tersine nasipsiz ve kötü bir insandır. Onun için başkalarıyla değil, kendinizle uğraşıp kendinizi düzeltin ki arınıp kurtuluşa ulaşasınız.